Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, Eylül ayında sıfır otomobillerin liste fiyatlarını sıcağı sıcağına paylaşmaya devam ediyoruz ve Toyota cephesinden de bir haberle karşınızdayız arkadaşlar. Biliyorsunuz Toyota Temmuz ayı ve Ağustos ayında gerçekten zam şampiyonlarından biriydi. Yaklaşık 200 bin liralara kadar sadece bir ayda zam yaptı. Hatta toplamları 200'ü geçen durumlarda tabii ki oluyordu ve Eylül ayında arkadaşlar fiyatları güncelleniyor. Eylül ayındaki güncel fiyatlara baktığımız zaman 1 Ağustos'ta en son açıklanan listeyle, yani en son güncellenen listeyle fiyatların bugün itibariyle aynı olduğunu görüyoruz. Hiçbir değişiklik yok. Yani Eylül ayına liste fiyatlarında bir farklılık yapmayarak giriyor. Fiyatlar sabit. Yine burada da tutturduğumuzu, tahminlerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin. Hiçbir şeyden, hiçbir bilgiden haberiniz olmamak gibi bir durumla karşılaşmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.